Tam üç gün oldu. üç. Hayır, bunu da değiştirdim olmadı. Çok alakasız ama bu sefer fanı da değiştireceğim Ahmet abi, yapacak bir şey yok. Çakmaklar da değişti ya. Ama görüyorsun, çektiğimiz rezilliği görüyorsun ya. Evet sayın abilerim, ablalarım, çektiğimiz sıkıntıyı, derdi bir nebze olsun sizlere Flash T V oyuncularına göstermek istedik. Videomuza hoş geldiniz. Ee, demirdöküm neva. Birkaç gün önce Beylikdüzü'nden Ahmet abi aradı. Ya dedi ustam böyle böyle bir gel bir bak. Tam üç gündür, şaka değil. Ayın yirmi altısında başladık. yirmi altı, dördüncü ayın yirmi altısının akşamı, yirmi yedisinin akşamı, hatta yirmi altısı yarım gün mesai yaptık. yirmi yedisinin akşamı ve bugün yirmi sekizi. Tam üç gün üst üste emek verildi. Hamdolsun sonunda çözdük. Ama şöyle, geçtiğimiz yollar, geçtiğimiz badireleri anlatmak istiyorum. Bunu bir anı olarak hani bırakmak istiyorum. Olur. Yarın, yarın bir gün başınıza gelir. Hani bunu bilin, bunu da görün isterim. Şöyle bak, arızayı anlatmak için, çünkü hani artık yıldım, yıldım. Hani teker teker göstermek istemiyorum. Başka bir ustaya danıştığım bir video var. Onu şöyle bir ekleyeyim.
Bak şu an e, sadece sıcak su açık. Açtım. Sıcak suyu gördü. Fan devreye girecek şimdi. Bak, fan devreye girdi. Ateşledi. Bak çakmak sustu. Yanıyor. Tık gidiyor. Bu kimi zaman biraz uzun oluyor, biraz kısa oluyor ama sonuç değişmiyor.
Evet, orada arızanın temelini aslında gördünüz. Arıza şu. Çakmak çakıyor, alev yanıyor. Fakat bir süre sonra alev kesiyor. Hem petek modunda hem sıcak su modunda. üç gün boyunca değiştirmediğimiz, kurcalamadığımız, parmaklamadığımız şey kalmadı. Biraz yaklaş abi şöyle. Hatta bak, değiştirdiklerimize binaen yaklaşır mısın abi bak. Üç yollu grubuna el attık. Çakmaklara el attık. Üç yollu tamir takımına el attık. Anakarta el attık. Bu sensörlere el attık. Şöyle bak gel. Şimdi normalde alev içeride yanıyor. Çakmak çakıyor. Çakmağımız görüyor. Bu alev de içeride ateşin yandığını görüyor. Fakat ne olursa olsun, yani ne olursa olsun bir süre sonra kesiyor. Böyle var ya, hani şu an anlatmak kolay. Bu izleyeceğin yedi sekiz dakika çok kolay ama böyle cinnet geçirme derecesine geldik artık. Böyle inanılmaz bir böyle çaba sarf ederek, böyle cinlenerek. Allah razı olsun evin sahibi olan Ahmet abi anlayışlı. Bizden önce de bir usta gelmiş. Adını sen de bilmiyorum, Ahmet abi de bilmiyormuş. İki günde uğraşmış. Doğru mudur abi?
Doğru abi.
Bir sonuç bulamayınca bırakıp gitmiş. Hatta şöyle, e, ben de ikinci günün sonunda Ahmet abi dedi ki ya dedi, usta dedi bırak git dedi, bununla uğraşamayız dedi. Ben dedim ki dur. Zafer dedim inananlarındır Ahmet abi. Bunu dedim yapacağız. Öyle ya da böyle yapacağız. Şöyle. Şimdi normalde, normalde senin cihazında ateşleme <clears throat> Ateşlenme problemi varsa, var olduğunu varsayıyorum. Varsa normalde nedir? Yaklaşır mısın abi biraz daha? Çakmaklar kontrol edilir. Kendinden biçebilirsin. Gaz valfi kontrol edilir. Anakart kontrol edilir. Ben de tabii standart olarak bunlara yöneldim. Hatta ilk buraya geldim. İyon pis diye bir temizledim. Oldu. Olunca döndüm Ahmet abi, hatta böbürlendim.
Aynen.
Dedim, gördün dedim iki dakikalık şu an dedim ama olmadı. Üç gündür buradayız. Çakmaklar komple değişti. Olmadı. Fan ellemedim. Allah var. Temizlediğini söyledi önceki ustanın. Uğraştı. Olmadı. Hatta sonra bir değiştirdik, geri taktık. Olmadı. Prosestat değiştik. Olmadı. Yine olmadı. Yani aslında şöyle bir oluyor. beş on dakika doğru mudur abi? beş on dakika bir çalışıyor yanında. Sonra Abbas yolcu oluyor. Şöyle. Daha sonra aşağı inmeye başladım. Bütün sensörleri değiştirdik. Yine bir yalandan bir on beş yirmi dakika çalıştı. Daha sonra kesti. Yani çakıyor. Aynı o videoda izlediğiniz neyse o. Yani bütün ana problemimiz, derdimiz, sıkıntımız bundan ibaret. Ama üç günlük bir sıkıntı. Yani olur. Kombici usta da izleyebilir. Sen de izleyebilirsin. Olur. Binde bir de olsa başına denk gelir. Bil. Sadece bil. Aşağı gruba indik. Önce sensörleri değiştirdik. Yemedi. Trafoyu değiştirdik. Yemedi. üç yollu motor, üç yollu grup değiştirdik. Yine yemedi. Basınç switch'ini değiştirdik. Yine olmadı. Ama her bir parça değiştirdiğimizde bir yarım saat çalışıyor. Yani öyle ki mesai yaptık burada. Ondan sonra gidiyor. Pompaya Allah var. Hiç bakmadım. Sadece iki yüz yirmi volt gelip gelmediğini ölçtük. O kadar. Türbünü sensöre baktık. Ulan dedik belki hani bir temassızlık var vesaire. Yok. Hatta bak şurası bantlı. Burayı kapağı kapatırken ezmişler. Ulan dedim kablo ezildi de öyle mi oluyor dedim. Burayı da bantladım. Ahmet abi şurada bir gösterir misin bak. Nerede? Bak şunu da bantladım. Bu da burada da kırık vardı. Yine olmadı. Tamam artık aşağı inmemiz lazım. Anakarta indik. Anakart tamircilerini götürdüm. Hem de iki sefer götürdüm. Benden önceki de götürmüş. Adamlar teste takıyor. Ben de görüyorum gözümle. Takır takır çalışıyor. Çiçek gibi çalışıyor. Ya iki sefer götürdüğün karttan da şüphe etmek aklına gelmiyor. En son artık hani dün akşam yapacağımızı yaptık. Hatta Ahmet abi dedim ki abi dedim artık hani bir şey kalmadı. Ya fanı değiştireceğiz. Ya dedim anakartı el atacağız. Bugün geldim. Dedim ki ulan hani ne diyorlar ona? Umut, yaşamak umuttur falan, hani o cümleyi siz tamamlayın. Anakartı değiştirmeden önce ulan dedim bir açayım. Belki dedim olmuştur. Bir şeyler olmuştur. Vahiy inmiştir vesaire olmuştur. Yine olmadı. Anakartı takarken ellerim titreyerek taktım. üç gün uğraşmışım. Sen sekiz dakika izliyorsun. Olabilir.
Anakartı taktım ve problemi, ana derdi, sıkıntıyı gidermiş olduk. Anakartı değiştirdik, oldu. üç günün emeği, hatta iki de, iki günde o ustayı varsayıyorum. beş günlük bir çaba sonucu oldu. Hatta Ahmet abi burada da kafayı yedi. Artık alıştık ya şeydi. Hani eve gelirken terlikleri koymuş. Buraya geliyordum, çanta indiriyordum, çayı getiriyordu falan. Yani dost olduk Ahmet abi de, artık arkadaş olduk. Velhasıl kelam ana problemimiz, ana derdimiz aslında anakarttaymış. Şimdi oradan izleyen ustalarım şunu diyebilir. Ya ben olsam şipşak bulabilirdim ama öyle değil. Ben de öyle diyelim. Ben de öyle diyerek geldim buraya ama gerçekten işin aslı o şekil değilmiş. Hamdolsun. Eninde sonunda bulduk. Olur. Başınıza denk gelebilir. Problem dert olabilir. Siz tabii kapağı açmadan, herhangi bir yeri kurcalamadan bir işin ehlini çağıracaksınız ve gelen adam da biraz inatçı olması lazım. Hatta Ahmet abinin eşi yenge dedi ki ya dedi sen hani doğru değilsin, Laz tarafı da değilsin. Sen niye bu kadar inatçısın dedi. Ben dedim inatçıyım, yapacak bir şey yok. Hatta dün Ahmet abi dedim ki Ahmet abi dedim bugünden için. Ya dedim yarın da olmazsa dedim, yapacak bir şey yok dedim. Hani artık ben de bırakıp gidecektim. Öyle bir yapmayacaktım da <laughs> böyle bırakıp gidecektim neredeyse yani. Velhasıl kelam oldu. Sizin de bu tarz bir arıza, bir problem, bir sıkıntı başınıza denk gelirse sizin de bilginiz olsun sayın abilerim, ablalarım. Biraz inatçı, biraz da işin ehli bir usta. Her türlü işinizi çözer. Ahmet abi sıfır kombi almaktan kurtardık. Ben ona seviniyorum en çok. Neyse, durumu toparlıyorum. Ah. Beylikdüzü'ndeyiz. Buralarda olanlar için her türlü derdinize, sıkıntınıza marka model fark etmeksizin yardımcı oluruz. Allah izin verirse elimizden geldiği kadar. Açıklama kısmına ve aynen şu şekilde numaralarımı, adreslerimi vesaire her şeyi bıraktım. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Derdinize, tasanıza çözüm bulabiliriz. Allah izin verirse bir uçan kurtulur, bir kaçan. Kaçan da kurtulamaz. Hani uçacak gidecek, temas, temas olmayacak, ancak o kaçar elimizden. Bunun yani bu arızayı, bu problemi çözmüş olmanın verdiği gururla videoyu kapatıyorum. Vaktinizi aldım, hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Bir probleminiz, bir derdiniz olursa da tabii ki de yorumlara beklerim. Hatta evinize gelir. İnatçılıkla çözeriz. Bir başka videoda görüşürüz. Kumral Teknik. Üç gün sürmeyen arızalar diler. <laughs> Allah'a emanet.
Eline sağlık usta, emeğine sağlık.
Rica ederim abi, rica ederim. Her şey, her şey sizler için.
Sabırlı olduğun için.